Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Günün ikinci Rage videosuyla, yani ikinci videosuyla sizlerin karşısındayım. Yani bu Ramazan ayının ilk günü öyle düzenli bir şekilde yapabileceğimize inanıyorum. İlk gününde dört dörtlük video az geliyor. Artık bundan sonra da böyle sürekli ikili ikilik videolarınız gelecek. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın sadece ve her video yüklerimize anında direkt bildirim gelsin diyorsan abone ol, o tüm bildirimleri zilini aç, zili tümü de açıkta kalsın. Şimdi bizim bir öncekinde baklar maklar oldu, onları çözdük. İşte tavukları, yemleri, memleri onları hallettik. Onun yanı sıra arabalar aldık. İşte modifiye modifiyedir, buna benzer şeycikleri yaptık. Şimdi Şafaklar burada yeni bir ev yapıyor değil.
Evet abi.
Biz de Yeis'le deniz manzaralı yapıyoruz. Değil mi lan Yeis?
Evet abi. Anlamadım ama evet.
Ya bunlar ev yapıyor buraya.
Doğru abi.
Ev ev. Oğlum nasıl yapacaksınız evi cidden?
Evet.
Abi sen rahat ol, hiç sıkıntı yok.
Abi sen rahat ol. Ben
Bir şey diyeceğim, bu evin, bu evin odaları olacak mı?
Tamam.
Bak ben rahat izle edemem buraya. Bana
Yeis, Yeis gel gel.
Barış abi.
Gel biz evimizi yapalım. Ha.
Barış abi.
Ayrı mi yapacağız?
Hı.
Biz evimiz değil mi?
Benim
Ayda gel gel. Gel gidelim.
göbek adım ne biliyor musun?
Ne?
Şapşavalak.
Sinan abi.
Ne?
Sinan.
Ya abi espri yapıyor işte aklınca yani. İş, tepki bile vermeye gerek yok yani.
Ay.
Ben, ben anlamadım espriyi.
Benim için aslında manzaraya gerek yok be Şafak, deniz manzarası falan. Sen varsın ya, burada da olur aslında.
Ay. Abi Allah herkese gelişi güzel, seni gülüşü güzel yaratmış.
yeisso ee,
Emir girme o olaya.
Oha oha. O beni öldür, beni öldür. Düştüm ben şu an. Oha. Koyayım şakadan da anla ya biraz. Sen de öldün.
Öldür dedi.
Ya hayır ya, kaldır. Daha oğlum Ramazan'a bak, Ramazan ayında götümüze girecek bunlar, yapma.
Ananı s- Aa beni de buldular.
Hadi gel.
Yapma.
Emir aman ilk önce biz. Ne oluyor lan? Dur dur bekle bekle Yeis bekle. Yeis sür bakalım.
Sürmedim elimi elim ama.
Deniz kenarına sür. Atlıyorlar orada.
Hangi deniz kenarına? Hangi deniz kenarına?
Emir Emir şu şu ilk, ilk bir yere git ya, kafana öyle bir deniz kenarı yap.
iyi eğlenceler abi size.
Aslında var ya, aklımda daha
Emir.
Şafak bana şu keresteyi bir öğret.
değişik bir plan var. Şu tahtalar, odunları koyabileceğimiz yerleri yapmamız lazım şu an. Yeis bak, bunlar çok sağlam bir yer yapıyor, tamam mı? Biz de bir deniz manzara yapacağız.
Aa evet.
Denizin yanına tahta
İp ip. Ha.
tahta koyamıyorlarmış bunlar denizin yanına.
Söyle abi.
Biz bir yer bulmamız lazım, tahta koyabilelim.
Ha. O zaman numarayı yeni izlediğimiz bir tarafa götüreceğim.
Anladın? Götür bakalım.
İzle şimdi.
Götür bakalım. Bu araba denize girerse sen de girersin.
<laughs> Hay hay.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben bir şeyi merak ettim ama.
Nasıl?
Denizden geçiyor mu bu araç?
Bak, manzaraya bak. Allah aşkına manzaraya bak. Şu manzaraya bak. Tam burada. Tam yukarı.
Tamam da buraya tahtayı koyamayız mal.
Nasıl koyamayız de bak.
Abicim koyamayız koyamayız.
Nasıl koyamayacağız?
Görüyor musun? Bak biraz koyuyorsun, daha fazla koyamıyorsun. Şuralarda kapanıyor. Bize düzlük bir alan lazım.
Oraya.
Gel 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 gel. Gel. Daha güzel bir sistem. Asıl buraya koyabiliyor muyuz? Gel gel gel. Gel.
Şimdi çim biçme aracını getireyim mi buraya?
Şimdi biçme aracıyla alakası yok.
Çalayım.
Alakası yok şu an. Aa, aklımda bir yer var. Orası dümdüz.
Oha, karşı tarafa içiliyor mu? Karşı tarafa içiliyor mu?
Hayır geçemeyiz.
Oha.
Geçiliyor mu?
Yok. Yo.
Yok mu?
Ha.
Suyun içine tahta koyabilme şansımız.
Var mı?
Deneyelim.
Allah Allah.
Hayır be. Ulan keşke koyabilseydik. Haritanın bir yeri vardı. Dışı gibiydi ama dışı değildi. Buldum. Buldum. Vallahi buldum. Onlar orayı bilmiyor. Atla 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 atla. Bırak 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 bırak. Hayvan kalsın biraz etrafta. Neresi biliyor musun Yeis? Ayıların orada böyle düzlük bir alan vardı.
Abi. Ayıların orada mı?
Evet, haritanın dışı gibiydi. İskele yapabiliyor muyuz? Dur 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 dur.
Aa.
İnşallah yapıyoruzdur buraya. Tahta nerede lan? Ne yapıyorsun gerizekalı, dur.
Şey.
Dur dur.
Sen tatlı aldın.
Bekle. Allah'ım lütfen bak, çok daha iyi bir şey yapacak konulardan. Hop! Hadi be.
Oluyor mu?
E gidemiyoruz. Buraya yapabiliyoruz. Lan bak oluyormuş aslında. Bak.
Allah. Bir şey.
Hayır. Gel ben sana başka bir yer daha göstereceğim.
Dur ağacımı alayım, ağacımı alayım, ağacımı alayım.
Ya bir tane tahta aynen al.
Barış abiler de gidiyor ya. Heh, yok deniz manzaralı yok şey. Ya. Koyacaklar iki tane odunu yan yana. Sonra üçüncüsü koyulmayacak. Eh.
Eh.
<laughs> Aslında bize <laughs> Sasuke lazım burada.
Eh.
Hayatsız gibi odun getirecek.
Değil mi?
<laughs> Emir çok fazla keresteye gerek yok bu arada. Yani var da çok her fazlaya gerek yok. Ya aslında Minecraft gibi böyle koyulsa, düz zemin oluşturulsa iki katlı dubleks çekeriz de.
Sokar mıyız buradan arabayı oraya?
Gel gel. Şu ağaçları kesiyorum. İyi.
Sudan geçer mi sence bu araba?
Geçer geçer. Buradan buradan ben bile şey yaparken geçerim. Ama çaktırma. Helal be.
Hayır.
Yapabilirsin. Hadi. O bir şeyim burası mükemmel yalnız ha. Ay Barış abi. Gel. Hadi aslanım yapabilirsin. İnanıyorum sana.
Nasıl?
Süpersin. Biraz yavaş yap.
Nasıl?
Bayağı iyi. Güzel. Barış abi buradan aşağı gitsene. Ne olacak bakalım.
Oğlum al sana mis gibi deniz kenarı ev.
Ama, ama nasıl bunu taşıyacağız ya?
Ay.
Çok yorucu olur Barış abi.
Nasıl yani?
Çok yor, yorucu olmaz mı?
Buradan aşağı düşülüyor mu?
Yok yok düşürmüyor, düş düş.
Oyunu kaydetmemiştik biliyor musun?
Abi ya <laughs> şaka yaptım. Niye öyle yaptın ki?
Şafak bize nasıl söyleyecek biliyor musun şu an?
Hayır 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 hayır.
Şafak.
Araba gidiyor. Hayır. Hayır hayır Allah aşkına hayır. Olmaz olmaz lütfen gitme. Allah rızası için. Hayır hayır. Hayır.
Benim mor araba giderse sen de gidersin bu oyundan.
Hayır.
Ne oldu abi?
Ben yırttım.
Şafak, son on beş dakikada ne kadar iş yaptın?
Efendim abi.
on bir dakikada.
Abi bayağı odun topladım işte. Niye?
Ne oldu?
Hayır abi yapma deme deme.
Barış abi sen hala uçuyor mu?
Yatağa gidip kayıt etme tuşu var, bakar mısınız lütfen?
Barış abi oyundan çık gir, oyundan çık gir.
Aptal, ben oyundan çıkarsam herkes düşer. Host benim.
Aa doğru lan, sen hiç bak.
Dur bakayım.
Emir lütfen kaydedebildiğini söyle oyun bana.
Ben yatakta E-bas uyu var.
R kaydet yok mu sizde?
Bizi uy uyuyup uy uyanıp uyanınca kaydediyor abi bizim oyunu.
Evdeki yatak. Hayır. R kaydet var mı?
Bir kontrol et bakayım şu an.
Yok abi. İyi eğlenceler abi.
Ya oğlum Şafak sana iyi eğlenceler. Her şey gidecek.
Şafak bunu bana Yeis yaptırdı ve benim chat'in demesine göre hep Yeis oradan düşüyormuş. Yeis bana dedi ki oradan düşülmüyor abi, merak etme dedi. Sonra da neydi biliyor musun?
Abi.
Klip al abi dedi chat'e. Barış abiyi kandırdım.
Abi ne ne zamandan itibaren şimdi yok?
<laughs> Bu Şafak abi ses sonunda bir... <laughs> ee,
Abi Emir, Emir'e de büyük sıkıntı bu arada.
Çocuğun sesi değil.
Emir de bir saattir kereste yapıyor. Bir de tribe giriyor yaparken.
Emir?
Ay.
Abi ben bu keresteleri tekrar <laughs> yapmak zorunda kalırsam Yeisu'yu evcil hayvanım yaparım bu arada. <laughs> Kitlerim bir yere çıkartmam abi. Bak içine bak.
Aa, yemler de G G.
Yeisso.
Aa, Barış abi lan ne yapıyor?
<laughs>
Kardeşim eğlenceler. Barış abi kuyut at.
Yem, yemler de G G.
Abi siz ne kadar bir kaybınız var şu anda?
Yeisso şunlara bakar mısın kardeşim bak.
Benim çok büyük, benim çok büyüklük bir kaydım var.
Bunların hepsini topladım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Emir? Ben yetmiş seksen tane yem taşıdım. Bu salak elli tane, yetmiş tane, seksen tane yem aldı marketin içine. Sıkıştırdı onlar.
Şimdi onlar da mı izliyor?
Silahımın niye mermisi yok benim? Şunun ağzına sıkayım birkaç tane. Lan.
<laughs>
Yi senin olmayan iki gram aklını s**eyim ben. Senin o TikTok'unu s**eyim.
Barış abi bunun videosunu atarsa telif at.
Kardeşim.
TikTok falan yok değil mi ya? Bir de TikTok mu çekiyor?
Abi ciddi misin?
TikTok direkt TikTok'a çeksin. Ananı s**eyim.
Gittim. Ne oldu abi?
Şey diyeceğim, game'ler
Ananı s**eyim. Daha domuz ölmemiş. Düşün.
Abi bir dakika bir dakika dur. Dur bir dakika.
<laughs> Şafak yapma hayır.
Bir dakika dur, ben bir giriş yapmam lazım.
Nereden başlayacağız?
Bir dakika.
Ciddi misin?
Büyük hayvanları boşaltmayı hiç önce yemleri boşalt diyor. Ya arkasında bir tane falan tavuk mu vardı bunun? <gasps> Aa, kalpten gidiyorum şu an, tavuk var cidden. Daha o ilk tavuğu, senin bir tane tavuğu sıktın ya, o tavuk duruyor burada Yeis. Ya senin
Yemin et.
Bir dakika durun bakayım, ben kendimden anlayacağım şimdi.
Oha!
Bir dakika bir dakika.
Abi sen niye kaydetmedin?
Hani kamyonlar bile yok yani.
Oha! Oğlum para...
Oo. Bir dakika, penceremi kapatacağım, dışarı ses gitmesin. Yeisso. Oha! Oha! Bu benim yaptığım değil, bu bu tavuk çiftliği.
Oğlum yok yok. Evet evet.
Abi.
<laughs>
Ey mümin arkadaşlar.
Ben ben her şeyi geçtim.
Bakın bunlar Ramazan'da girecek lütfen.
Ka- kamyonlar nerede? Kamyonlar nerede? İki tane kamyon vardı abi. Kamyonlar nerede? Bunlar nerede?
Nasıl yani?
Ka- kamyonlar yok.
Abi. Oha otuz sekiz mermi var. Emir bu ne demek biliyor musun? Biz daha kamyonu almamışız. Bir öncekinde de kaydetmemişiz daha.
Bu araba
Hayır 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 ben gidiyorum, bir paradan anlarım ben.
Abi emin misin? Ha. Abi bir gelsene, bir gel gel.
para var.
Gel bir gel gel geri gel.
Bak kamyon kamyonun içindekiler yoksa eğer ki
Geri gel bir. Bir dakika bir dakika. Oğlum o zaten yok oğlum. Bak bak.
şaka yapıyorsun.
Barış abi gel bak. Bu gördüğün var ya. Biz bunu temizlemiştik. Ben bunun üstüne böyle beş kat bundan daha büyük yer yapmıştım. beş tane odun üst üste böyle. İn lan arabadan.
Yaklaşık iki yüz tane odunu iki arabaya birden topladım ve yüz elli tane falan da
Oo.
İn lan arabadan.
tahta yaptım.
Şafak gelir misin bir? Sana çok canının sıkılacağı bir şeyi göstereyim mi? Silahı önce bir indir. İndir silahı, gel. Takip et beni.
Yap, ev yapma lan, vurma vurma.
Aa!
Ya vallahi ya.
Şafak.
Abi bu yirmi yedi tane saydığımız mı?
Ya bizim A T V'ler de yok demek yani bu.
<laughs> Çiftlikten gitti.
Ben, ben İbrahim Tatlıses Rolling in the Deep verip Tetris oynuyorum abi oyun.
Geçmişe
Barış abi bizim range vardı ya. <laughs> Artık yok abi. Oğlum nasıl oldu bu?
bu yeiso'yu idam etmemiz lazım bizim bu arada. Sallandıralım dar ağacında.
Gerçekten gitti. Tam köy.
Ben yanarım yanarım, neye yanarım biliyor musun?
Heh.
Aa.
Lan şöyle kamyonları bulamıyorum.
Aa Barış abi şu yandan bak.
Oğlum kamyon yok yok. Unut artık onları.
Şu an biraz
Aptal Emir. Biz Şafak'la diğer videoda bokları temizleyelim dedik ya. Bokları temizledik. Siz gittiniz. Biz Şafak'la burada sayı sayıyorduk.
Evet abi.
Bayağı saydık böyle. Oradayız.
A T V almadan önce mi burada?
Oradayız. Unut unut her şeyi unut. Oradayız. Biz baştayız. Boku temiz.
Ama A T V sürüyorum abi ben.
Zaten iki A T V vardı oyunda.
Emir sana şöyle söyleyeyim. Bugün girdiğimiz, bugün range hakkında bildiğin her şeyi unut.
Sür galeriye sür.
Öyle mi? Bir tık G G yani. Nerede? Ya bizim o yemler mi gitti?
Şafak. Tavuklarını Şafak. Şafak Tetris söylüyor.
Efendim abi.
Aa, çok saçma. Biz niye kaybetmedik o zaman bunu?
Uyurken kaydetmesi lazım oyunun da.
Bendeki hiçbir sıkıntı yok ama.
Kaydetmemiş. Demek ki o çi, ne bileyim o şişme atakta kaydetmiyor. Herhalde.
Yok, öğrenmiş olduk. Daha ilerleyen zamanlarda da olabilirdi Barış abi, öyle düşün.
Yes. Yaptığım bokluğu düzeltmen lazım şu an.
Ne yapayım abi?
Bilmiyorum. Atla gel bizim hızlıca o zaman diğer işleri halledelim gel.
Ama o, o arabayla mı gidelim?
Gel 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 gel, bunlar kalsın burada.
Bir git bakayım ya.
Arkadaşlar salak salak konuşmayın. Yeis'in de canı sıkkın zaten. O da şu an yediği bokun farkında. <laughs> O yani, yani Yeis'i şu an götüne şapla soksak bir şey değişmiyor arkadaşlar. O yüzden dur. Yeis tamam bak dört dörtlük halde hareket edelim gülüm. Tamam.
Heh.
Olur abi. TikTok baba olur gel.
Bak bak odunlar da burada Barış abi, o kadar geri gitmedik ki biz.
Gittik. Ne gerisine gittik biliyor musun biz?
Araba Heh. O kadar
Ben de oyun bazı yeri almış bazı yeri almamış bu arada ya.
Evet abi çok saçma bu.
Büyük ihtimal siz o etleri satmadınız. Bak yüzü çünkü bak bu arabalar yine buradaydı. Hatırlıyor musun buradan geçtiğimizi? Nerede gitti biz? Dur bizim mor arabaya gel gel bulacağım onu. Gelsene bir.
<laughs> O araba orada değilsin.
Bizim araba nerede?
Tamam gittik. Şurada.
Abi dur hatırlamıyorum.
Ayranın olduğu yer. Hatırlamıyorum ki diyor.
Nerede?
Klip, klip, klibe bak, klibe bulursun.
O ayılar nerede?
TikTok'a gir bak. Koydum seni.
Dur ayılar nerede? Sağ mıydı ayılar?
Aa, oğlum ayranın olduğu yer.
Bunun, bunun benzini yok. Gel gel.
Tamam gel sarı araçla gidelim. O daha gidiyor mu o? Tamam yürü. Senin en büyük sıçtığın şey şu. Bir, neler kaydolmadı biliyor musun? İki saattir yeisso bizim uğraştığımız yemler. Benim kestiğim domuzlar. İçeriye etleri taşıdım. Onları sattım. Demeyecek girdiğimde oyuna domuz içerideydi oğlum. Onun yanı sırasında Şafakların oraya da oraya yaptığı beş katlı yer. Bunlar iki saat hırdavatçıdaydı ya. Oralarda takılıyorlardı haritada. Orada bunlar tahta topluyordu. Onların hepsi G G. Değil mi Emir?
Evet abi.
Abi ben sana şöyle söyleyeyim, biz videoya başladık ya. Aslında başlamadık abi ya. O oradayız yani.
Şafak seninle Tetris'i koy. Yapacak bir şey yok.
Gelin abi buraya, A T V'ni al abi gel.
Yo yo biz gidelim de iki dakika. Ha dur dur sonra bırakacaksın orada büyük ihtimalle.
Bu
<laughs> Orada bırakacağım abi taşımadan.
Dönsene şu A T V'yi alalım. Arkada araç.
ya.
Arkada. Ya bizim şu an yapmamız gereken tekrardan hızlıca işleri yapmak. Araç burada doğru.
Yine bu content. Dejavu yaşadık. TikTok akımlarıyla ranch.
Bravo İsa.
Bu videoyu tekrar izleyen maldır falan gibisinden.
Yes.
Pardon.
Bana bana acele yardım ediyorsun şu an.
Gidiyorum abi. Abi bir anda elli tane daha almam yok mu? <laughs> Aynı şeyi yaşayalım.
Yo yo. Lan ne oldu ona? Tamam. Sen iki tanesini yerleştireyim. Sen bunları şey yap. Şu yandakini yerleştirsene oğlum. Tamam.
Ha.
Al ara bekle ben sana arabayı şey yapıyorum. Sen bunları kes kes. Hemen içeri halledelim bunları. Yürü. Tamam. Bekle ama önce kapağı açalım. Yere düşüyor çünkü. Ha tamam okey. Oha! Ne?
Oldu oğlum.
<laughs> Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ne alaka ya? Alabiliyor musun?
Halledeceğiz halledeceğiz. Bütün sistemi halledeceğiz. Senin ben içeride yem var. Allah'tan Allah'tan eli.
Oo.
İlk, bu ilk bana yaptığın şaka işte senin.
Oo. Aynen. Abi demek ki abi her şey bir hayaldi. Barış abi.
Oğlum ben çok emek verdim ama ya. Vallahi Şafak emin ol ben senin daha fazla emek verdim oğlum.
Ay.
Bak marketin içini full yem dolu düşün.
Ya yürüyemiyorsun.
Doğru. <chuckles> Hiç sıkıntı yok abi. Antrenman oldu diyeceğiz artık.
<laughs> Tamam sen bunların içeriği hallet, benim diğer diğer şeyleri kesmem lazım.
O tavuk benim öldürdüğüm tavuk mu? Buradaki benim
Evet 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 evet. O bir tane vardı ya tavuk.
lanetli tavukmuş. Okuyayım ya. Niye kestin sen bunu?
Ha dedin ya şu ipret olsun.
Ha işte.
Oh.
Yepet ne oldu amına?
Ha ha <laughs> harbiden ipret sana oldu koydum ya. Of of. Tamam sıkıntı yok. Şuraya bir çeki düzen vermek lazımdı. Onu halledeceğiz. Zaten bir çeki düzen vermemiz lazım cidden bak.
Tamam. Ama elli tane yem iyiydi biliyor musun orada? Hiç yemek lazım.
Biz var ya Şafak çok da güzel bir yer bulduyduk ha. Nereye yapacaktık biliyor musun? Haritanın dışında, haritanın dışında düzlük bir yer var.
Ne abi?
İki tarafında deniz var.
Oğlum bir daha yapmadım orada. Yanlışlıkla baga maga geliyor. Düşüyordu aşağıya, belli mi olur? Ve sen bir şey değil mi? Hiç daha...
Ya güzel bir şey söyleyeyim sana. Şafak biz de yardım edeceğiz size.
Evet abi. Sağ olun. Hiç sıkıntı yok abi.
Canı sıkıldı Şafak. Şafak ağlayacak.
Sıkıntı <chuckles> yok. Bakınca bir midem bulandı eski yere bakınca.
Geleceğiz geleceğiz, biz de yardıma geleceğiz. Şunları bir halledelim. Tavuk bir yem götüreceğiz otuz tane falan şeye. Bir gidiş yapacağız yani.
Yo yo abi siz de yapın. Şey yaparız biz. Sıkıntı yok.
<laughs> Canı sıkıldı. Ağlama lan artık, tamam yeter. Benim de gözüm ağlıyor vallahi.
<chuckles>
Gerçekten şüphesiz. İbret olsun diye. Yapacak bir şey yok.
İki kişilik iş var burada sadece. Diğer şeye gerek yok.
Hayır ama iki kişilik diyorsun da orada hayvan gibi sana tahta gerekecek ki, o yüzden diyorum ben.
İşte Emir'e git gel yapacaktım da. Ne hiç sıkıntı yok.
Ya bir tane benzin bu kadar yardımcı olmak istiyorsan abi bir benzin bidonu alabilirim full dolu bir şekilde yani.
Base'de var. Base'de var.
Ha, artık yok abi. Zaman geri aktı ya.
Yo yo ben baktım onlara. Base'dekiler dolu. Yeis onları doldurmuş ya <laughs> iki video öncesinde.
<laughs>
<laughs> Doğru mu hatta?
Yes.
Ta oraya at.
İyi.
İşte anladım, bazı sahneleri çok eskiye. Onu anlamadım ben.
Ben de anlamadım abi. Mesela o domuzlar tır almadan önce kesmiştik ama tırlar var. Şey yok. Sattığımız etler hala yerde duruyor orada.
Ben onun için özellikle gittim baktım kamyon var mı diye ama
Sen nerede buldun kamyonu?
o ben sana bir alan göstermiştim ya çiçekli beyaz.
Hı hı.
Orada buldum.
Yeis son bir part daha getiriyorum, bekle.
Getir abi.
Bunları götürmemiz lazım. Şuraya yeni domuzlar alacağız sadece. Sana bir şey söyleyeyim mi?
İki çalış.
Ne kadar paramız var Yeis? Baksana markete.
on beş K.
Sana bir şey söyleyeyim. Bunları da satalım. Almayalım başka buraya. Tavuklar orada bir sürüme girsin.
Gidi.
Şu an bir paraya ihtiyacımız yok çünkü. Daha base'de çünkü bir de domuzlar var. Onları bizim satmamız lazım. Değil mi? Bence buraya bir daha alıp biriktirmeyelim.
Aynen.
Ama ava çıkarız.
Şimdi aynen.
Ava çıkarız. Ya sen tek başına takıl buralar. Tamam bir tane hayvan kalsın. İnek sen burada kal. Aa market kapandı. Ah. Uyuyabilir mi ilk bir? Hemen oyunu kaydedeyim. Kaydettim şu an. Sen onda uyu.
Müsait.
Emir, Şafak uyuyabilecek misiniz olduğunuz yerde?
Uyuyorum ben.
Tamam, ben de şurada, sen şurada ineğin yanında yat. Ben de yattım.
Eee.
Aynen aynen inek şey tam şey olma. Ben kaldım kardeş. Ben kaldım. Tam o modda şu an. Ne, ne yapalım kardeş şimdi çok büyük paraya ihtiyacımız yok. Şimdi şöyle bir şey de var. Bokunu çıkartsak paranın güncelleme gelinde bir şey yapamayacak. Sıkılacağız yani. Eminlerin dediği hatırlamıyor musun? Her şeyi yaptık. elli altmış bin dolarımız var diyor.
Ulan Renç'in ömrünü uzattım. Bir teşekkür edeceğine bütün chat bana sövüyor ya.
Yok oğlum kimse sövmüyor sana. Ha bir tık can sıkıldı da yani yapacak bir şey yok.
Sövüyor.
Senin de canın sıkkın olduğunu bildikleri için bir şey demiyorlar şu an.
<laughs> Ömrünü uzattım diye.
Yavaş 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 yem al.
Bir.
Toplam kaç tane yem alacağını söyleyeceğim sana, bekle.
Tavuklar ölür mü acaba?
İşte o yüzden tavuklara yem alacağız. Tavuklara bak sadece bu araba kadar, iki araba kadar alacağız ve bırakacağız.
on altı otuz bir tane. Alıyorum.
Oo, hayır otuz bir tane değil. Alsana Yiğit.
Aldım abi. Kaç tane alayım? on tane. Aldım.
Aa, şey kaçmış, inek kaçmış.
Hangi inek kaçmış?
Çiftlikteki dışarıda takılıyor.
Oğlum bu nasıl kaçtı? Kapı açıktı o zaman. Emir, kapıyı mı açık bıraktın günü?
Efendim abi. Yok abi ben hiç dokunmadım bile oraya.
Demek ki biz çıkarken kapıyı açık bıraktık. Kaç tane domuz var içeride Şafak?
Dur şimdi daha yeni içeri girdim. İki, iki tane var.
Ne?
İki tane. Bir, iki. Evet iki tane var. Bir tane de kesilmiş var.
Etrafta o etrafta domuzu yakalayacağız artık, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ben içeri biraz mermi falan alıyorum en son. Kim var?
Bir önceki çöp mü oldu?
İki varmış, iki varmış zaten, tamam. Şey yapacağız ya. Para için ava gireriz. Çünkü avı da millet seviyor. Ben de av yapmayı seviyorum bu arada. Bak burası koskocaman yer sana ait kardeşim. Hadi takıl sen.
Sen dediğim
Tam ne oldu? Sen Barış abi uzaya mı uçtun? Ben olayı da görmedim.
sana göstereceğim, sana göstereceğim, öğreteceğim sana.
Ya göstermesin kanka, göstermesin. Ben bir yer gördüm.
Göstermem sana.
Buradan dedim yere düşürüyor mu dedim. Çünkü iyiliği görmem lazımdı. O dedi ki düşürmüyor abi dedi. Ben de biraz gittim, gerçekten düşmedim bu arada. Bir yere kadar boşlukta yürüyorsun. Dedim ki bakayım o zaman, pat düştüm.
İyi.
O an Yeis'in beş saniye sonra şey dediğini duydum ben. Klip al, klip al.
<laughs>
Saydım ama
Bunları eşit şekilde aç etrafa. Unutma.
kırk tane falan var.
Tamam yeter.
Çünkü
Abi o, oyun oyun zaman geriye aktı abi, sıkıntı yok. Oyunda zaman benim okey. Bendeki sıkıntı yok.
son bunların sularında olan buraya uzun bir süre uğramayacağız. Uzun bir süre de üç dört gün uğramayacağız buraya çünkü. Bunu böyle yapıyorum ki su içemeyen kalmasın diye. Çünkü bug'a giriyor.
Eh. Hop.
Tamam. Tavuklar size mutluluklar bakayım. Yeter. Bayağı yeter bunlara. Okey. Geliyorum. Base geliyorum. Hadi enerjiniz yükselsin lan.
Enerjim aktif vallahi on numarayım yani.
Eee.
Bunlar ağlıyor ya.
Ne oldun sen biraz?
Alt tarafı iki tane fazla odun kıracaklar, ağlıyorlar. Ben böyle bir şey görmedim yalnız ha. Vallahi bak beni sinir etmeyin, bir daha bir daha geri at akıttırırım ha zamanı.
Teknik olarak akattırırsın.
Bu ne böyle be Allah Allah. Gram da umurumda değil ha.
Geliyorum Beyza. Siz şu an şuraya tahta
Pembe var orada.
Abi bunlar Ramazan'da
istiyorsunuz değil mi?
Abi şu arkadaki tahtalar var ya Emir, onları çıkarma Emir, çıkarma şimdi, çıkarma, koymayacağız şimdi.
olacaklar.
Emir, şunları alacaksın, getireceksin. Yeis, Yeis'lerin makro var zaten.
Kaldırsana.
Abi ya vuruyorlar.
E oğlum haklı değiller mi biraz?
Vuruyor.
Ne oldu, mermim bitti.
Böyle olmaz yani.
Gel şuna bak, gel gidelim.
<laughs> Yatsan
Yeis, makrona ihtiyacımız var.
vuruyorlar beni, vuruyorlar.
Hadi be!
Tamam.
Diyorlar diyor ya.
Evde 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 evde. Barış abi.
Ya, İnanılmaz ya.
Bakın biriniz, biriniz geriye çekmesi lazım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bende, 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 bende. Sıkıntı yok. Hepsini.
Buraya, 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 buraya bak. Şu arabayı çeksene Şafak şuradan.
Kaldım, kaldım. Sıkıntı yok, sıkıntı.
Tam arabada.
Ya. Ya bir gün ulan bir gün ihtiyacın olacağını biliyordum be makromu be. Herkes bir anda çekten makroma.
<chuckles>
Yat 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 yat. <laughs> Biliyordum oğlum. Bu makro.
Böyle iyi oluyor değil mi Şafak? Buraya koysak böyle. Bayağı var çünkü burada.
İyi. Abi asıl olay şuranın tam içine koymanız lazım. Çünkü birazdan dışarı çıkamayacağım.
Şu arada arada havada kalanlar oluyor.
Ha sen buradan bir de içeriye koyalım diyorsun.
Onları almanız lazım.
Tamam, burayı üçlü halletsek daha az hallederiz.
Biraz havada kalanlar oluyor. Onları almanız lazım.
Emin nerede?
Onlara girmeyeyim. Bir arka
Ben kamyonu alacağım abi, onda da bayağı odun vardı.
e, böyle havada kalan tatları alması lazım ki bağa girmeyeyim ben.
Tam ben oradakini indiriyorum, sen arkaya geç.
Tamam. Bekle şimdi bunları alacağım.
Oyunu kaydedeceğim ya şimdi, bekleyin. Ben gidip kaydettim, vazgeçtim.
<chuckles>
Az önce kaydettin ya az önce.
<laughs>
Olmuyor mu?
Hay ananı avradını. Ya adam buraya bağış bile atmış ya. Şey bile, yatak bile koymuş ya buraya Emir salağa. Emir gerçekten bu tahtaları buradan nasıl geçirdin oğlum sen ya evin içine?
Abi teker teker uğraştım hepsine.
<chuckles>
Birazcık zamanımı aldı abi ama.
Emir şu evdeki tahtaları da çıkarsın Allah aşkına.
Evet, evet, evet.
Bunların hepsi F P S. Emir çık dışarı, elini al. Sen yeter.
Makrom yok abi benim, alamam öyle hızlı.
Sol kliği arka arkaya basılı tutunca alıyorsun zaten oğlum. Mal mısın ya? Makroyla ne alakası var bunun?
Sol klik mi?
Evet. İki defa sol klik yap. Anladın?
Bazı yerler, bazı yerler bağa girmiş. Geçemiyorum.
Ben nasıl aldım? Ben nasıl alıyorum? Ben de mi makro kullanıyorum zannediyorsun? Emir tahtalara sol klik yap bak. Anlayacaksın demek istediğimi.
Yeter mi bu kadar ya? Yoruldum ama.
Be mal! Yapacağın işi bunlar ne böyle?
Ha. Tamam iş yaptın nasıl yapayım? Yüzüstü mü koyayım? Abi makrom işte bu yani abi.
Makrosuz da yapabilirsin sol klik benim gibi.
Abi benim oyun artık bağa girdi. Mesela ben buradan dümdüz koşamıyorum. Bak gördün mü takıldı.
Koşamazsın zaten. Takılıyor oralar.
Şu an benim önümde ne var? Şu an benim önümde ne var?
Gayet gidiyorsun işte.
Şu an gidiyor mu? Nereye kadar gidiyorum? Şu an gidiyorum ben.
Gitmiyor musun şu an?
Şu an gidiyorum. Ama önümde az önce bir şeyler vardı.
Ama benim göremediğim bir şey.
Emir, dediğim gibi bunları bak Emir ben sana buraya kadar getireceğim. Tamam mı?
Oluyor amına.
Tamam abi.
Sen bunları şey yap. Ee, Şafak'ı içeriye koy. Yol şu benim yaptığım mantıkla birisi zaten üçünüz de yapsanız vallahi iki dakikaya almaz burası.
Ha?
Yes. Makrosunu kapat. Hiç yaradığı yok.
Kapadım nasıl ya? İki saattir yapıyor.
Sadece sol klik at. Hiç boka yaramıyor ya.
Yarıyor, çok hızlı yaptım.
Yaramıyor. Hepsi havada. Aptal.
Ha ben havuzdakileri görmüyordum. Bir sürü varmış. Oha. Ben de görmüyorum ki bunları.
Aa, yaptığını zannediyorum al. Ben de diyorum niye aynı yerde sayıklıyoruz? Tam sol klik at ya.
O mavi yet tahtalar yeter mi şu an?
Sadece bak halen da makro yapıyor. Götünü sokar makroyu.
Hayır yapmıyorum ya. Yapmıyorum. Vallahi yapmıyorum. Hayır sol klik yapıyorum. Çok hızlıyım, ne yapayım?
Aa.
Allah sol klik yapmıyorum.
Lan.
Vallahi çok yoruldum lan. Şafak bayağı bak koyduk böyle oldu mu?
<laughs> Allah abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok yanlış yaptınız.
Niye?
Ne abi?
Emir yanlış yapma. Emir ne yapıyorsun Emir? Emir. Emir.
Ne yapıyorum abi?
Çek şu arabayı ya buraya. Bekle şunları alayım.
Abi oradan alamazsın.
Ne yapacağız şu an?
O tahtalara
Şu an ne yapacağız?
Alırım alırım ben.
dokunma dedi işte bak.
Alırım. Bir dakika. Hangi ta keresteleri geç şuradaki ara...
Şu
Aa, o arabayı bitirdik mi? Tamam tamam özür dilerim. Benim teke teke buraya sıralıyorsun herhalde bunları.
Yok yok.
Arabayı çek diyecektim.
Yo yo ben kırmızıdakileri aldım abi zaten. Çok çok oldu onları
Özür dilerim. Ne diyorsun buraya?
Şimdi benim abi okey nice.
Estağfurullah.
Benim sadece şu anda aşağı inmemem lazım. Sonra çıkamıyorum. Çıkamam. Şimdi hepsi gel çıkarım da bundan sonraki katta çıkamam.
Çıkarsın. Aracı getiririz. Yo aracı getiririz.
Daha seri olur.
Arabayı da getiririz.
Şey al, şu çim biçmeyi al, onun üstüne zıplarsın.
Ben sana yardımcı olayım. Etrafa dağıtıyorum bunları. Yeis.
Hı.
Emir şunu böyle bir dört bir yana yay, yay, yaysanız da. Kolaylık olsun inmesin hiç.
Şimdi bunun çatısını nasıl kapatacağız? İşte ben üçgen kapatmayı düşünüyorum da o da çok sıkıntı çıkarır.
Üçgen kapatamazsın. Yanlama kapatırsa o da kerestelerle ama bir tık böyle tırtıklı olur. Dur ben oyunu kaydedeyim gene. Oh be oyun açıldı biraz. Vallahi oyun açıldı biraz.
<laughs>
O kadar bir gereksiz yerde gereksiz şeyler vardı ki. Etraftaki tahtaları topladım.
Şimdi şeyi mi yapacağız? Çatıyı tatlı mı yapacağız?
Sasuke'yi alacağım bu oyunu abi. Diyeceksin ki bak Sasuke bin iki yüz yirmi iki tane ağaç kes. bir, iki, üç saya saya keser.
Karşısında karşısında yirmi bin uca veririm vallahi.
<laughs>
Emir onları da buna koyalım. Aa et düştü Emir.
Yok yok ya bunun bunun ko- Aa.
Emir et düştü Emir. Emir et gidiyor Emir.
<laughs> Nereye gidiyor abi? Taktiği var abi bunun bak.
Oh.
Yo yo taktiğe gerek yok ya.
Ben
Şunu hallederiz zaman.
o et buraya sığmıyorsa abi eğer ki geliyorsun abi.
Lan ben kapa...
Bak şöyle açıyorum burayı. Sığmıyor abi. Tak Eh.
Emir düştü demeyecek işte.
Yok yok abi hiç sıfır sıkıntı.
Emir demeyecek düşen oydu.
Gayet de
Bunda yer var Emir. Emir bunda yer var Emir.
Baba bak taktiğe bak abi. Sen rahat ol abi bak. Bak şimdi kapıyorum abi kapılarını. Eh. Basıyorum gaza.
Eee.
Eh. Bak abi hiç, hiç sıkıntı yok. Bak düşmüyor bir de abi gördün mü? Taktiksel hareketler bunlar.
Evet bayağı iyi taktik bu arada. Hep böyle yapalım lan bundan sonra.
Değil mi abi?
Hı hı.
Yok gerek yok.
Gel gel. Bunları bir satalım gelelim. Yarın oyunların çoğunu indirmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Ne lazım abi, hangisi? Dur vurma.
Attık attık orada bir tane gruba. Oradaki oyunların çoğunu indirmek lazım.
Ha oldu.
C S, C S bir nokta üçü bile halletmemiz lazım bu arada.
Yedik ama. Bir nokta üçte ne yapacağız abi?
Oynayacağız oğlum.
Nostalji.
Nostalji evet. Sarmaz mı anasını satayım Assault?
Değil mi?
Sarar, sarar abi.
Sarar bu arada harbiden. Harbiden sarar ha.
E, bir nokta altı oynayalım abi.
Ne oğlum o da olur.
Daha, daha yüksek bir nokta altının.
Ya
bir nokta altı daha iyi olabilir bu arada.
tam bir nokta altı oynarız.
bir nokta hiç bilmiyorum.
üç yerine.
Ha, bir nokta beş aynı yani değil, emin olan değil.
Oğlum aynı bu. Aynı aynı.
bir nokta beşi bir nokta altının bile dağlar kadar farkı var.
Oğlum grafik farkı var sadece.
bir nokta çok, çok dandik geliyor Barış abi. Yok yok.
Ya işte evet grafik farkı var. Oyun farkı yok aslında. Doğru diyorsun o konuda.
bir nokta altı iyi ya abi, sıkıntı yok.
bir nokta beşte smoke mu yoktu? Flash mı yoktu? Öyle bir şeyler yok.
Var var var. Hepsi var. Hepsi var.
Bir Ice Sword'umuz, bir Assault'umuz var.
Oh be ne oynardım ha. Oh.
Tamam dönelim dönelim Emir. Ha şurada iki tane daha Emir var lan. Aman üç tane daha et var. Oyunu öylesine bıraktık orada. İşte orada bir şey kalsın. Şimdi domuza falan çok bir fazla
Aa,
Çözüyorlar takılsın abi.
ihtiyacımız yok çünkü baksana paramıza. Var oğlum paramız.
Salak bu ya. Bu şey bak mal ya.
Yok abi ya daha farming'e gerek yok bence.
Ne sadece?
Aynen aynen aynen. Base dönüyoruz. Arkadaşlar bir Rage videosunun daha sonuna geldik. Oyunun dediğim gibi güncellemelerini bekliyorum. Arka arkaya direkt full range'de girmeyecek. Onu da söyleyeyim. Yani yirmisine kadar o güncelleme yirmisine gelecek diye umut ediyorum. Ay sonu dediler. Yani yirmi dediler ama ay sonuna da uzayabilirmiş bu süreç. Daha da bir şeyler yapmaya çalışacak. Bu oyunun içine merak etmeyin. Daha ev yapma var, garaj yapma var, ona benzer daha bir sürü şey yapacak. Güncelleme gelene kadar bunları halledebilelim istiyoruz. Umarım video hoşuna gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gününüz sıkıcı geçmemiştir. Günlük videosunu da atmıştık. İzlemeyenler varsa onu da izleyebilir Range'in. Her neyse, eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın. Ekrana gördüğün videolardan hangisini izlemek istersen onu izleyebilirsiniz. Önceki videoyu da izleyebilirsiniz. Günlük videosunu da oynatma listesinde takip edebilirsiniz. Ve onun yanı sırasında yarın tekrardan gündüzki videoda görüşürüz. Şafak'ın, Emir'in, Yeison'un da kanallarını açıklama kısmına bırakıyorum. Onların da kanalına abone olup desteklemeyi unutmayın. Yeni videoda görüşürüz. Bay bay.